Evet sevgili YouTube severler. Şu anda gördüğünüz nedir acaba? Bir tahmin edin bakalım. Algılayabilecek misiniz? Şu anda tam size bakıyor. Siz de ona bakıyorsunuz. Yaprak gibi duruyor değil mi? Çürümüş yaprak gibi ama yaprak değil. Hocam bir zahmet alır mısın?
Zarar vermeden alalım.
Bakın.
Yeni uyanıyor.
Sizce nedir bu?
Hoppa, gözlere bak, gözleri daha doğmamış yani.
Evet. İlk defa bu kadar yakından bir yarasa görüyorsunuz. Az elin yan tutar mısın hocam? Bana dur. Kamera şu şöyle şöyle şöyle.
Elim şöyle ters oluyor.
Evet, evet, evet. Aynen. Aynen. Evet arkadaşlar, yarasa şu gördüğünüz ayaklarıyla tutunuyor kayalara. Şurada ayrıca pençeleri var. Ağız kısmını da çevirir misin? Ters çevirir misin hocam? Bir ters çevirir misin? Evet bakın şu tam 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 kendisini zaten şey yaptı. Şu anda kulağı çok hassas. Konuşmamam gerekiyor arkadaşlar. O yüzden dolayı ses çıkartmıyorum.
Ses kaydıyla konuşuyorum arkadaşlar. Ee, yarasalar zararlı bir e, kuş değildir. Aslında çok faydalı bir kuştur.
Evet. Bu kadarlık yeter.
Doğadaki böcekleri toplayarak yerler ve gübresi de çok değerlidir arkadaşlar. Tutunmasına bakın arkadaşlar. Dala nasıl tutun.